Bravo İsmail. Çok iyisin. Bravo.
Haydi çok iyi. İyisin haydi.
Düşün nabzı orada bir hadi oğlum. Çok iyi. Bravo. Haydi sen de.
Dene haydi.
Haydi oğlum. Çok iyi, bırakma.
Bırakma.
Bırakma. Aferin, bravo oğlum. Haydi geldi.
Geldi. Geldi köfte.
Haydi çok iyisin. Çok iyi.
Biliyorsun haydi.
Haydi sol ayak unutma. Haydi oğlum. Tamam. Haydi haydi git.
Bitti be.
Bravo. Çok iyi İsmail.
Çok iyisin.
Nice.
İşte bu.
İşte bu.
Helal.
Güzel.
Çok iyi.
Oğlum çok iyiydi lan.